E, yirmi yirmi bir Mayıs, o tarihte yirmi bir Mayıs'ta biz Çanakkale Seferberliği'ne yüz akrabasını gönderen, ismi de Winston Churchill. Winston Bey'le buraya Churchill abi diyoruz artık, abi kardeş olduk. on iki noktada yedi nokta yedi Avustralya ve Yeni Zelanda mezarlığında on iki yakını yatıyordu. Burada da iki tane var. Ee, biz tek tek geldik. Churchill böyle şeyler yaptırmış. Az evvel fotoğrafını gösterdim. Ernest Williams'ın fotoğrafı, Türk bayrağı, Osmanlı arması, Avustralya bayrağı ve gelincik. Gelincikleri böyle bıraktık. Burada anma yaptık. Dün de Avustralya'ya kendisine bildirdim böyle bir anma, saygı duruşunda bulunacağımızı. Sizler adına da kendisine selam gönderiyorum. Keşke e, bu insanlarla böyle savaş esnasında değil arkadaş olabilseydik bu yakın kişilerle. Yani bizim amacımız da gelecek nesillere savaşı değil, birlikteliği yaşatabilmek. Çünkü Atatürk'ün buradaki düsturunu Avustralya annelerinin kendi evladı gibi sahiplerini biliyor. Böyle bir anma yaptık biz de. Onu yad etmiş olduk. Şöyle bir fotoğrafımızı da al sen Süleyman'cığım.
Şuraya mı?
Buradan e, Winston Churchill Bey'e ve Avustralya'daki Vecihi Hocama ve Ozan İskender Hocama çok selamlarımı gönderiyorum.
Tamamen
Lest we forget, unutmayalım diye. Hepinize de teşekkür ederim. Herkesi hatırladığımız için. Devam edebiliriz.